NEXUS Pro İndikatör sistemlerinden merhabalar arkadaşlar. Binance'ın coin'i BNB coin'i kontrol edeceğiz. NEXUS Pro indikatörde BNB coin'de günlük grafikte short sinyal pazartesi 13 Ekim 2025 tarihinde gerçekleşmişti ve aşağı yönlü de sert bir geri çekilme ile mükemmelin üzerinde bir short sinyal vardı. Burada destek bölgesi olarak 860'lar, direnç bölgesi olarak da 1160 fiyatlanmalarını takip ediyoruz ki short sinyal de aktif devam ediyor arkadaşlar aşağı yönlü. Short sinyalimizin yoğun olduğunu, yine indikatörümüzün %24 long, geri kalan %75'lik bölümünde, 76'lık bölümünde ise yine short sinyalimizin çok aktif olduğunu görebiliriz. BNB Coin'de sağ üst tabloda short sinyalimiz aktif. 3 adet hedefimiz, stop noktamız yine NEXUS Pro indikatörde çok net bir şekilde aşağı yönlü hareket ettiğini ve ayı emir akışının da çok net devam ettiğini, satış gücünün güçlü olduğunu da yine bu bölgede çok net bir şekilde görebiliyoruz. Hemen 4 saatlik zaman diliminde kontrollerimizi gerçekleştirelim. 4 saatlik zaman diliminde arkadaşlar NEXUS Pro indikatör short sinyalini verdi ve aşağı yönlü hareket etmeye başladı. Güzel bir long vardı. Direnç 1007 bölgesindeydi. Buradan aldığı tepkiyle de düşmeye devam ediyor. 880 destektir, artık destek noktasına doğru devam ediyoruz diyebiliriz. Özellikle daha önce test aşamasında bulunduğu yine 1007 bölgelerinden aldığı tepkiyle ciddi yükselmişti. Bu sefer destek olarak tepki almıştı. Şu anda da direnç olarak tepki verdi. 1007 bölgesinden aşağı yönlü BNB Coin'de geri çekilmeye devam ediyor diyebiliriz arkadaşlar. Daha kısa vadeli zaman dilimleriyle alakalı. Hemen uzun vadecilere bakalım. Haftalık grafikte mükemmelin üzerinde bir short sinyal var ve düşmeye devam ediyor arkadaşlar. 793 destektir haftalık grafikle alakalı. İki kez iğne atmış olduğu 885'ler var. Ciddi bir değer kaybından bahsediyoruz. Ve aşağı yönlü de hareket etmeye devam eden bir BNB Coin'den short sinyalle beraber düşüşünü görebiliriz. Ekranda görmüş olduğunuz NEXUS Pro indikatörü kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram üzerinden bize ulaşım sağlayabilirsiniz ve ekrandaki indikatöre ömür boyu sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Tüm bu sinyallere, sisteme sahip olmak isteyenler sosyal medya kanallarımız üzerinden TikTok, Telegram, YouTube üzerinden bize ulaşım sağlayarak yine NEXUS Pro indikatör hakkında daha detaylı bilgi alabilirsiniz arkadaşlar.